Hepinize tekrardan merhaba gençler. Demir Hocam kanalına hoş geldiniz diyorum. Son düzlükte bu girdiğimiz son 3 ay periyodunda sizde kursta olsun ya da dışarıda olsun görüştüğümüzde bir rehberlik ihtiyacının olduğu yönündeydi. Çünkü bu noktada birazcık işin uzmanlarından bilgi almak istiyordunuz. Bu yüzden görüşlerine güvendiğim deneyimli rehber hocamız Derya Hoca ile biz bu konuyu görüşmek üzere bir video çekmek istedik. Kendisiyle bu konu hakkında bilgilerini size aktarmasını istedim. Kendisi de bizi kırmadı. Derya Hocam hoş geldiniz kanalıma.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ediyorum. Evet hocam, son 3 ay 90 gün gerçekten öğrenciler için çok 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 önemli bir zaman dilimi. Bu zaman diliminde genellikle öğrencilerde iki yaygın hareket görüyoruz. Ya bu zaman diliminde motivasyonlarını artırıp daha fazla YKS'ye yönelik çalışma yapıyorlar ya da tam tersi olumsuzlukları düşünüp umutsuzluğa kapılarak maalesef YKS'den uzaklaşabiliyorlar.
Evet.
Benim tavsiyem son 3 ay inanın Eylül ayından bu yana gelen süreçten çok daha önemli bir süreçtir. Çünkü son 3 ayda çok ciddi atak yapan, kendinden bile bu kadar performans beklemediği halde son 3 ayda netlerini çok ciddi anlamda yükselten öğrencileri çok fazla gördük.
Evet.
Bundan dolayı son 3 aya ne kadar kendilerine güvenerek, ne kadar motivasyonlu, ne kadar planlı girerlerse YKS için o kadar başarılı bir adım atmış olacaklar.
Şimdi hocam şunu söylemek istiyorum. Şimdi öğrencilerden aldığım sorulardan bir tanesi de hocam biz TYT'yi bitirdik ne yapalım? Yani TYT'yi bırakalım sadece AYT'ye mi çalışalım diye. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi hocam öğrencilerin yaptığı en büyük hata, ben TYT'yi artık bitirdim, bundan sonra sadece AYT çalışacağım noktasında bu çok büyük bir yanlıştır.
Evet, bunu diyorlar.
Çünkü biliyorsunuz evet TYT'de de konu çalıştırıyoruz öğrencileri ama TYT pratiklik isteyen bir alandır. Ne kadar bol soru, ne kadar çok soru çözerseniz o kadar pratik olursunuz. Bundan dolayı eğer bu sürece kadar TYT'yi bitirmiş olan öğrenciler bundan sonra TYT'nin yüzüne bakmazlarsa TYT de onları YKS'de yalnız bırakacaktır. Çünkü bu pratikliği kaybetmemek için sınav gününe kadar, sınav gününden bir gün önceye kadar bile öğrencilerin TYT'yi sürekli sıcak tutmaları gerekiyor.
Hı hı. Tekrar etmesi gerekiyor.
Sürekli tekrar etmeleri gerekiyor. Ama öğrencilerde şu var hocam. TYT'de soru çözemediği zaman öğrenci sürekli konu başına dönüyor. Tamam, ben konuyu anlamadım, hemen tekrardan konu tekrarına dönüyor. Sonra tekrar soruya geldiğinde bir daha çözemediğinde ya kendine olan güveni kayboluyor ya da bu konu çok zor deyip Konuyu bir kenara atıyor. TYT'de işin özü hangi derse bakarsak bakalım, hangi branşa bakarsak bakalım aslında çok zorlayacak bir konu yok. TYT'de zorlayan öğrencileri eleyen nokta 1. Soru tarzı, 2. Süredir. Bundan dolayı soru çözerken konu eğer o an yanlış yapıyorlarsa cevabına bakıp doğruyu öğrensinler ve daha da pratik kazanabilmek için bolca soru çözmeye devam etsinler. Her seferinde konu tekrarına dönmek de TYT'de bir vakit kaybıdır. Ama hocam o zaman TYT'ye devam ediyoruz değil mi? Evet, devam ediyorsunuz ama son 3 ayda AYT ağırlıklı çalışmalarında fayda vardır. Neden? AYT bilgi ağırlıklıdır ve son 3 ayda yapacakları çalışma daha fazla akılda kalabilir. Bunun yanı sıra YKS'ye baktığımızda TYT'nin oranı %40, AYT'nin oranı %60 olduğu için doğal olarak AYT'ye ayrılacak zamanın TYT'den biraz daha önemli olduğunu görüyoruz.
Hocam şu da var mesela öğrencilere şöyle bir soru da geldi bana. Diyor ki hocam biz şu anda TYT'ye hazırlanıyoruz. Soru bankalarını çözerken sorularımızı güzel çözüyoruz. Ama sınava gelince TYT denemelerde süre yetmiyor bize. Yani konuyu bildiğim halde yapamıyorum diyor. Bunun hakkında ne diye tavsiyeniz var?
Hocam ben de çok duyuyorum. Hocam ben bu konuyu test çözerken eksiksiz yapıyorum. Neredeyse hiç yanlışım olmuyor ama neden denemede yapamıyorum şeklinde sorular çok yöneltiliyor.
Evet.
Bunun en büyük nedenlerinden biri öğrenci TYT'ye çalışırken soruyu çözdüğünde soru başına kaç dakika ayırdığını ölçmüyor. Yani örnek veriyorum, 15 soruluk bir testte belki öğrenci yarım saat ayırıyordur, belki 40 dakika ayırıyordur. Bunun çok farkında olmayabilir. 15 soruluk bir testi siz 40 dakikada çözerseniz TYT'nin orada eleyici olan süre kriterini göz ardı etmiş olursunuz. Daha sonra aynı konu, hatta belki benzer soru denemede karşılarına çıktığı zaman teste çıkmıştı, yapabildim, burada neden yapamadım? Çünkü sen testi çözerken 2 dakika belki daha fazla süre ayırdın ama deneme senden çok daha kısıtlı süre istiyor. Denemede süre kısıtlı olduğu için beyin daha hızlı çalışmalı, daha çabuk karar vermeli, daha pratik olmalı. Bunun önüne nasıl geçecekler? Artık son 3 ayda öğrenciler deneme, TYT denemesi de çözdüklerinde, TYT kaynak bitirdiklerinde de, soru bankası da bitirdiklerinde artık çözdükleri soruya kaç dakika ayırdıklarını hesaplamaları gerekiyor. Bizim bu süreçten sonra artık çok hızlı, özellikle de TYT'yi bitiren öğrencilere biz branş denemelerine başlamalarını öngörüyoruz. Artık başlayın.
Özellikle Türkçe matematik ağırlıkta olmak üzere diğer alanlarda da branş denemelerini önemsiyoruz. Branş denemesi dışında da hayır hocam ben önce kaynak bitireceğim de diyorsa testin soru sayısına bakacak. Ben bunu kaç dakikada çözmeliyim diye kendine bir süre sınırlaması getirmesi gerekiyor.
Hocam branş denemesini şey olarak çözsün değil mi? Süre tutsun gene.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü öğrenciler şey diyor, hocam zaten soru bankası gibidir. Keyfime göre çözeyim mantığı olmaması lazım.
Hayır, hayır, hayır. Özellikle şuna da dikkat etsinler. Branş denemesi çözüyor öğrenci. Yine matematikten örnek vereyim. Matematik 10. sorudayken kalkıyor, mutfaktan kendine bir şey getiriyor. Ya da içeriden biri sesleniyor, branş denemesini yarıda bırakıyor ve gidiyor, tekrar geliyor, denemeye devam ediyor. Burada ki yapılan yanlışlardan biri de bu. Hayır, deneme yapıyorsanız, branş denemesi de çözüyorsanız, TYT denemesi de çözüyorsanız artık süreniz belli olmalı ve soru ortasında ya da deneme ortasında kalkıp kafa dağıtacak başka bir şeyle ilgilenmemeleri gerekiyor. Yani TYT açıkça belli. Ben süreden eleyeceğim diyorsa siz de burada süreyi önemsemeniz gerekiyor.
Süre önemli.
Peki son 3 ayda hocam ben nasıl çalışacağım? Ne yapacağım? Yapacakları ilk adım, en doğru adım. 2021 YKS konu başlıklarını bulacaklar. Okula devam eden öğrenciler okul rehber öğretmeninden talep edebilirler. Kurs merkezi desteği alan öğrenciler kurs merkezinden ya da hiçbirini yapmak istemiyorlarsa dahi internete girdiklerinde çok rahat bu başlıklara ulaşabilirler. 2021 YKS konu başlıklarını alacaklar ve yanına tik atacak. Ben neyi bitirdim? Ne kaldı? Elimde ne var? Şimdi hocam ben yaptım yaptım, ooo çok konum kalmış deyip umutsuzluğa kapılmasınlar. Hocam 90 gün nasıl bir süreç biliyor musunuz? En kötü matematik ama en önemlisi.
Kısa gibi görünüyor aslında 90 gün, 3 ay.
Niye? Şöyle matematiksel öğrencilerin daha rahat anlayabileceği şekilde anlatalım. Günde 200 soru çözdüklerini varsayalım. Ki normal şartlarda YKS'ye hazırlanan öğrenciler zaten en az 200 ile başlıyorlar. Biz en azdan alalım. 200 soru 90 günde 18.000 ediyor değil mi hocam? Siz matematikçisiniz.
Evet, doğrudur.
Ben yanlış hesaplamayayım.
Doğrudur. Doğrudur.
Günde 200 soru, 90 günde 18.000 soru. Ortalama bir kitabın 3000 soruluk olduğunu varsayalım. 6 tane kaynak bitirecekleri bir süreden söz ediyorum. Ki ben öğrencilerin 200 soruda kalmayıp özellikle dersin olmadığı günlerde çok daha fazla çözebildiklerini biliyorum.
Daha fazla.
Yani bu demek oluyor ki 18.000'in çok daha üstünde soru çözebilirler.
Doğrudur.
Hadi yine matematiksel bir hesap yapalım. 2 günde bir konu bitirdiklerini varsayalım. En düşüğünden alıyorum hocam. 2 günde bir konu ne demek? 45 tane konu bitirebilirler.
45 tane konuyu en az 45 tane konu daha bitirebilirler ki ben öğrencilerin bunun üstüne çok rahat ekleyebileceklerinden şüphe duymuyorum.
Tabii. Çok doğru.
Ya bundan dolayı YKS konu başlıklarını indirecek, bitirdiklerinin üstünü çizecek, kalan konuları belirleyecek.
Hı hı.
Ya kendini bilen, kendi yapabiliyorsa öğrenci bir program oluşturacak, hangi gün neye çalışacağını bilmesi gerekecek ya da rehber öğretmenine ulaşıp ondan destek alacak. Hocam ben bu konuları nasıl yayayım şeklinde. Burada bir dipnot vermek istiyorum hocam. Şimdi son 3 ayda AYT ağırlıklı çalışacaklar ya.
Evet.
AYT'de konular biraz daha ağırdır TYT'ye göre. Bundan dolayı eğer AYT'de ağır bir konu çalışıyorlarsa bunu günlere bölmek yerine ağır konuyu tek günde bitirmeye çalışsınlar. Burada beynin o birleştirme özelliğinden, yani süreklilik gelen özelliğinden dolayı konuyu daha iyi kavrayacaklardır. Çok zorlandıkları konuları mutlaka bir günde halletmeye çalışsınlar ki o bütünlük bozulmasın. Beyin o bütünlüğü seviyor çünkü.
Bir öncekini unutmasın diye.
Aynen öyle. Yani hazır zaten zorlanıyor. Tam bir yerde kavrama başlarken günü bitirip başka bir konuya geçip sonra diğer gün devam etmesinler. Çok zorlandıkları konuları bir günde, yani tam gün şeklinde halletmeye çalışsınlar. Programlarını yaptıktan sonra niye program program diye bu kadar üstünde duruyorum? Hocam sabah uyandığı zaman beyin ne yapacağını biliyorsa daha az stresli uyanır. Yani bu mesela çocuklarda da böyledir. Çocuk bir kitabı okuduğunuzda dinler ama size defalarca aynı kitabı okutabilir. Neden? Çünkü artık ikinci, üçüncü okuduğunda kitabın sonunda ne olacağını biliyorsa hem daha ayrıntıya inebiliyor hem de kendini güvende hissediyor.
Ne yapacağım?
Daha güvenli dinliyor. Aynı mantık belki de öğrenci eğer o hafta ve özelinde o gün ne yapacağını biliyorsa stres düzeyi biraz daha aşağıda olur, daha programlı olur, ne yapacağını bilir. Programını oluşturdu, aylık hedeflerini koydu, bunu haftaya böldü ve haftayı da güne bölerek gün içerisinde ne yapacağını planladı. Birçok öğrenci bunu çok kolay yapamıyor. Yine söylüyorum, rehber öğretmenlerinden destek alabilirler. Öğretmenlerimiz de seve seve bu konuda onlara yardımcı olacağından şüphem yok. Lütfen bölsünler, programlarını belirlesinler ve araya TYT bitirenler için TYT tekrarlarını bitirmeyip hala konusu kalanlar da AYT ve TYT'yi beraber götürecek şekilde güzel bir program oluşturabilirler.
Yani zamanları var. 90 gün kısa bir süre gibi görünmesine rağmen bolca konu bitirme durumları var.
Var hocam. Aynen öyle. Şimdi hocam Eylül ayından bu yana düzenli bir şekilde çalışmış öğrenci bu süreçten sonra bırakma, bir de Eylül ayından bu yana iyi kötü bir şekilde çalışmış ama bu süreçten sonra yoğun bir şekilde YKS'ye çalışan öğrenci arasında ikinci verdiğim öğrenci tipi daha avantajlı bile olabiliyor.
Şu noktada hocam şöyle bir şey de sormak istiyorum. Şimdi özellikle gözlemlediğim Mart ayı itibariyle öğrenciler zaten şu anda pandemi döneminde olduğumuz için zaten gevşeme olmuş. Mart ayı itibariyle bütün dönemlerde, bütün senelerde böyle bir durum var. Öğrenciler Mart'tan sonra gevşemeye başlıyorlar.
Evet.
Bunun hakkında nasıl bir tavsiyeniz olacak öğrenciler için?
Hocam belki de hakikaten havaların verdiği biraz daha artık rahatlıyor öğrenciler ya da rahatlamayla beraber tam tersi olarak öğrencinin kendine olan güveni azaldığı zaman motivasyon da düşüyor. Yani öğrenci şunu yapıyor, ya çok rahatlıyor ya artık bu saate kadar yapmadıysam bundan sonra yapsam ne olur, yapmasam ne olur şeklinde kendi kendine motivasyonunu düşürüyor. Ya da ya ben her türlü yaparım şeklinde çok aşırı özgüvenli de olabilir. Aslında son 3 ay bundan dolayı çok tehlikeli bir süreçtir.
Dönemde doğru.
Sınava baktığımızda hocam motivasyonunu yüksek tutacaklar. Umarım bizim bu videomuzu velilerimiz de izler. Ben burada velilerimizden rica ediyorum. Özellikle özellikle bu son 3 ayda öğrencilerle konuşurken, hatta biz genel olarak bunu söylüyoruz ama son 3 ayda daha özel bir şekilde, evet biz eğitimciler de dahil, sınav konuşmamaya özen gösterelim.
Biz eğitimciler de dahil.
Öğrencilere sınav konuştuğumuz zaman stres olabiliyorlar, stresleri artıyor, kaygıları artıyor. İnanın en kaygısız, en işte umursamaz görünen öğrencinin içerisinde bile aslında kaygı olabilir.
Rahat. Kaygı var.
Bize yansıtmıyordur ama kaygı mutlaka vardır. Bu süreçte öğrenci işte bu söylediğim ya ben bu saatten sonra yapsam da bir işe yaramaz. Şu panikleme başlıyor öğrencide. Eyvah bu kadar konu kaldı. Daha diğerleri de eksik, yarım yamalak. Ben ne yapacağım paniğine kapılıyor.
Panik. Panik yapıyor.
Hayır, bu paniği en güzel alacak şey plan programdır. Bir destek alsınlar. En güzel plan programla çok güzel değerlendirebilirler.
Bir de hocam son bir sorum daha olacak. Özellikle az önce velilerden konuştuk, eğitimcilerden konuştuk. Karşılaştırma yapılıyor.
Fazla.
Veliler yapıyor. İşte şu akraban şuraya gitti, şu akraban buraya gitti. Sen ne olacaksın? Öğrencilerin kafasındaki tercihler genelde velilerin tercihleri olmakta. Bu konu hakkında düşünceniz.
Hocam o kadar uzun, o kadar üstüne konuşmamız gereken bir konu ki bunu gerçekten belki farkında olmadan çoğu kez biz de yapıyoruz.
Doğru.
Yani YKS öğrencisi gördüğümüz zaman ya da LGS önemli değil. <laughs> Öğrenci gördüğümüz zaman işte merhaba Hasan, merhaba Ayşe, nasılsın? Dersler nasıl? Bitti. Bizim için Ayşe ve Hasan dersten başka hiçbir şey değil.
Bir şey değil.
Sanki onun başka bir hayatı olamaz, başka duyguları olamaz şeklinde bir yaklaşma söz konusu. Bu da haliyle öğrencide şunu uyandırıyor. Ben başarılı olursam sevileceğim, iyiyim. Başarısız olursam sevilmeyeceğim. Çünkü ben öğrenciyim ve sadece bununla var olmak zorundayım. Ben gidip başka bir sorunumu anlattığımda kimse önemsemeyecek. Çünkü benim tek sorunum dersler olmalı şeklinde bir yanılgıya kapılabilirler.
Aynen.
Özellikle son bir ay velilerden ricam, öğrencilere denemelerinin sonuçlarını sormasınlar. Veli denemenin sonucunu öğrenmesin. Çünkü olumlu bile yaklaştığında öğrenciye, sen yaparsın, ben sana güveniyorum cümlesi bile öğrencide baskı uyandırıyor bazen.
Evet.
Baskıya neden oluyor. Bundan dolayı son bir ay lütfen velilerimiz öğrencilerimize sınav sonuçlarını sormasınlar.
Rahat bıraksınlar.
Rahat bıraksınlar. Son bir ay sınavlar nasıl geçti, denemeler nasıl geçti şeklinde sormasınlar. Ha, tabii ki kurumla iletişim halinde olabilirler, kurumdan bilgi alabilirler ama mümkün mertebe eve gelen misafirlerin de öğrenciyle sınav konuşmasına izin vermesinler. Çünkü biz bazen üslubumuzu kaçırabiliyoruz, şakayla karışık bir şeyler söylerken öğrenciyi oradan yaralayabiliyoruz. Ve tam motivasyonunu yakaladığımız öğrenci o gün günlük bir sohbette bütün motivasyonunu kaybedebiliyor.
Hı.
Bundan dolayı lütfen öğrencilere ders çalış, ders çalış, ders çalış şeklinde bir baskı oluşturmayalım. Kıyaslama katiyen sadece ders konusunda değil, hiçbir alanda zaten pekiştirici bir güç değildir. Bundan dolayı hiçbir şekilde yapmayalım, sınavları sormayalım. Şimdi hocam denemelerle ilgili de bir şey söylemek istiyorum müsaadeniz varsa.
Evet.
Denemelerde öğrencilerin aslında denemeleri çok da önemsemediklerini görüyoruz. Neden? Öğrenci denemeye giriyor. Bir sonraki denemeye girdiğinde 5 net arttırdığında o aferin bana deyip denemeyi kenara bırakabiliyor.
Tamam, evet, aferin sana, alkışla tabii ki. Önemli bir sonraki denemede neti arttırmış olman ama daha önemli bir şey var. Senin o denemede çözemediğin sorular.
Tek bakmıyorlar.
Bakmıyorlar. Denemeyi bazen biz arkadaşlar deneme kitapçığı nerede diye sorduğumuzda vallahi hocam evde bir yere koydum ama bulurum cümlesini bile duydum yani. Bundan dolayı eğer o denemenin yanlışlarını öğrenmeyeceklerse denemede çözdükleri doğru cevapların onlara çok ciddi bir kaygısı yok. O doğru zaten onların.
Zaten biliyorlar.
Evet, bizi ileriye götürecek olan, özür dilerim, öğrenciyi ileriye götürecek olan aslında denemede yapamadıklarıdır.
Doğrudur.
Bundan dolayı lütfen lütfen doğrularını alkışlarken beraberinde yanlışlarına odaklanmayı unutmasınlar. Mutlaka soruyu çözdürsünler. Ama çözdürdükten sonra şu yanılgıya kapılmasınlar. Geliyorlardır hocam size soruyu çözdürüyor, alıyor soruyu çöpe atıyor. Hayır.
Bakmıyor bir daha.
O soruyu o an öğrenci çözmedi. Siz çözdünüz.
Doğrudur.
Bundan dolayı üzerinden belki birkaç saat ya da birkaç gün geçtikten sonra o soruya tekrar dönmek için bir yanlış sorular kutusu oluşturabilirler ve ara ara o soruya dönüp bir dakika bunu hoca çözmüştü ama ben anladım mı?
Yapabiliyor muyum?
Hala kafamda mı? Şeklinde kendilerini deneyebilmek adına ara ara o sorulara dönsünler. Kesinlikle denemede taktikler değiştirsinler. Kendilerine uygun taktiği bulsunlar. Adı üstünde hocam. Deneme.
Hocam bu soru da geldi.
Deneyeceksin.
Bu soru da geldi. Öğrenci şunu soruyor. Hocam ben normalde Türkçeden başlıyorum. Sonra matematiğe geçiyorum. Süre yetmiyor. Ne yapmam lazım diyor. Yani bunun hakkında öğrencilere nasıl bir tavsiyeniz olacak?
Hocam şimdi dedim ya az önce adı deneme. Öğrenci kendini deneyecek. Kendisi için en uygun olanı yine kendisi belirleyecek.
Evet.
Zaten bir ay gibi kısa bir sürede kendi taktiğini oluşturacaktır. Son bir aya artık öğrenci tamamen deneme, mümkün mertebe son bir aya konu bırakmamaya çalışsınlar. Konu kalsa dahi mutlaka sık sık deneme çözecek kadar süreleri kalması çok önemli. Son bir aya girdiklerinde zaten deneme taktikleri oturmuş olacak ve sakın sakın YKS'de hocam taktik değiştirme yoluna gitmesinler. Örnek veriyorum. Öğrenci işte 3-4 ay boyunca denemelerinde Türkçe ile başladı, matematikte devam etti, fen bilgisi ve sosyal bilgisiyle sayısal öğrenciye göre bilgi verdim ama sonuçlandırdı.
Evet.
Ama YKS'ye oturduğu zaman Türkçe ile değil matematikle başlayayım hadi deyip bu sefer çok büyük bir yanılgıya düşüyor.
Heyecana gerek yok. Heyecan yapma.
Aynen öyle. Yani öncesinde girdiğiniz denemelerin amacı sizi sınava hazırlamaktır. Size yanlışlarınızı göstermektir. Bu soru olarak da yanlışlarınızı göstermek, taktik olarak da yanlışlarınızı göstermektir. Bundan dolayı mutlaka denemeleri kendilerinin lehine çevirsinler. Öğrencilerin denemede taktik kullanamamalarının en büyük nedeni belki de, yine de velilerimize çok yüklenmeyelim ama öğrenci diyor ki ben taktik değiştirip denememi düşürürsem ebeveyn tepkisinden çekiniyor.
Netim ya düşerse.
Netim düşerse ben bunu veliye açıklayamayacağım diye. Bundan dolayı o en kötü ihtimal denemeye girmeden önce veliye, velisine ya da ebeveynine şunu söyleyebilir.
Bilgili.
Ben taktik değiştireceğim, bilginiz olsun. Zaten kurumla da görüşme halinde olan veliler bunun doğruluğunu görecektir.
Öyle.
Bundan dolayı lütfen denemeleri amaçlarına uygun kullansınlar.
Anladım. Hocam tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Yararlı bilgiler verdiniz öğrencilerimiz için. Umarım videomuz da çok yararlı olmuştur. Olduğuna da inanıyorum zaten. Gençler bugünlük bu kadar diyelim. Başka bir videomuzda Derya hocamızı tekrardan rahatsız edeceğiz.
Estağfurullah.
Hepinize iyi çalışmalar diliyorum gençler. Kendinize iyi bakın.